Reis. Ha. Fotoğrafçıyım. Makinem yok. Oğlum ona bakarsan benim makinem var, karım yok. Kastamonu elli diyor oğlum. <gülüyor> <gülüyor> Yanlış yere <laughs> <yola> girme lan. <laughs> Akşamları bir başka... Oda numarası lütfen. Mancık! Kızlar nerede lan? Bak sana kızlar, bak burada kızlar. Nasılmış kızlar? Oha! Bu ne be? Bu orada değil mi? Ah, evet o. Aa, bir imzalı fotoğraf alabilir miyim?" Allah'ım yarabbim! <laughs> makbule. Mak makbule! Makbule! Karımı gördünüz mü? mı olduğunu söylemiş Kimlerdensin? Ebenin, amcasının torunu Halide'nin kızı Zeliş'in oğluyum abi. Babam çıldırmış ya. Şuraya bak köşe bıçak, otelde girip çıkmadığı yer kaldı. <laughs> Nasıl? Eğleniyor muyuz he? Ha, ha? Paralısınız yani. Babamla dedem inşaat kiralı. Yani ben var ya çok güzel sıva yaparım. Peşinden de şahane Hayırlı, malı. Hayır, bunlara bak. Kadın, koca otelin içinde kayboldu ya. Bak böyle geçer kayıp. Karımı gördün mü lan? Aslanım, biz et mazlumdan yana olduk. Fakirden alıp zengine ver. Yani zenginden alıp fakire verdik. Bir saat içinde o kadın benim önüme gelecek. Hacı dayı, senin adın da adın neydi? Geç kaldım ben, emekli tecavüz. Canım, merak etme, bu da geçer. Sen ölmeyi bayılmak mı zannediyorsun ulan? Oğlum hareket yap, hareketin Allah'ını gösteririm sana. Seviyorum ulan, seviyorum. Köy köy değil, Kurtlar Vadisi anasını satayım. Acaba sen dünyanın en büyük yavşağı mısın lan? Yavşak benim abi. En büyük yavşak benim abi. Ankara'nın dağları, beklüm beklüm bacım.